Şimdi durulama işlemine geliyoruz. Kameraya çok net gözüktü. Gerçekten sıfır alınmış bir burma gibi, yani gerçekten sıfır alınmış bir musluk gibi paspas parladı. Bu işlemi evinde gerçekten herkes rahatlıkla yapabilir. Şahane bir görüntü elde edildi. Biraz yaklaştır. Heh. Şöyle kenara doğru tut. Hem şey gözüksün, yanına tut onu da. Tamam. Arkadaşlar şu özellikle fıskenin e, üzerindeki şu sırt bölgesindeki parlamayı net görebiliyorsunuz. İnanılmaz bir ayna efekti yaptı. E, aynı şekilde parmağımı çekeyim netleştirsin. Evet, aynı şekilde gördüğünüz şu musluğun da ne kadar parladığını, ayna haline geldiğini görüyorsunuz. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı